Merhabalar, iyi akşamlar. Ee, bugün on Ekim, e, Cuma. Ee, kız kardeşim geldi dün gece. Bayağı zor bir geceydi. Kardeşim geldiği için değil, hastalandığım için ilaçlar aldım falan. Dinlendim. Çok dinlenemedim de zaten gün içinde. Bugün kaç adım attığımı söyleyeyim öncelikle. Bakıyorum. sekiz bin adım atmışım. Güzel. Yine her zamanki gibi beş binin üstünde. Gayet güzel. Tabii tempolu olması gerekiyor sanırım. Ama bu on günü hemen tamamlayıp inşallah pazar günü bitirip sonrasında yeni bir program planla güzel bir şekilde devam edeceğim. Suyu iki litre içtim. O yüzden şöyle değil mi? iki bin milim. Aynen. Ee, uyumadan önce içersem saat zaten on bir oldu. Rahatsız edeceğini düşünüyorum. Öğlen güzel bir kahvaltı yaptım. Ara öğünde kahve içtik. Burada aslında bir şey yemedim yani. Burayı boş bırakabilirim bence. Akşam yemeği biraz sıkıntılıydı. <laughs> Söylemeyeyim. Şimdi bugün sabah uyandığımda çok yorgun ve halsizdim. Ama bu kelimelere çalıştım Quizlet'ten. Ee, ekster, ekster ne ya? Entertain, entertainment. Entertainment. Mesela bu kelimeyi hatırlamıyorum. Hatırlamadığım kelime var. Kelimeler var. Ama genel anlamda biliyorum. Güzel. Ee, ama şimdi size bir şeyden bahsedeceğim. Zaten A iki B bir destek kelimeler var ya, onların neredeyse genelde hepsini biliyorum. Mesela muhtemelen yarınkine bakayım. Road, yol demek zaten. Tamam. Mesela yarınkini de biliyorum. Güzel. Ee, bu gerundlar ChatGPT ile çalışmaya çalıştık. Ee, ama biraz daha derinlemesine çalışmam gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. To'nun kullanımı işte açısından çok e, sonlara doğru oturtamadım. Ama şimdi isterseniz tekrar birlikte de bakarız. Hiç fark etmez. Gerundlar zor bir konu mu? Emin değilim. Ama galiba zor biraz. Ee, onun dışında da şunu söyleyeyim. Bu B bir sınavına girmiştim ya. A iki sınavına girmiştim. Hani B bir, e, dersin B bir kursunda ders almak için. Beni aramadılar. <laughs> Beni aramadıkları için yani gitmeli miyim, gitmemeli miyim bilmiyorum. Gruba da kimseyi almamışlar. Hoca okumadı mı, ne oldu anlamadım. Herhangi bir iletişim de kuramadık.
O yüzden yarın derse gitmeyi düşünüyorum. Yani gitmek istiyorum. Çok sevdim. Dersi çok sevdim. Hocayı çok sevdim. Öğrenmek istiyorum. Yani umarım yarın derse alır beni. Almazsa da yapacak bir şey yok diye düşünüyorum. Yani derim hani tamam belge vermeyin ama sadece dersi dinleyin. Derste olmak istiyorum. Çok istiyorum. Umarım olur. Umuyorum ki öyle olur. Ee, şimdi bak mesela şun, şurayı anlamadım. Yaygın şeyler değil mi? Expressions. Yaygın olanlar. Neyse bakalım şimdi. Ee, şurada. Evet. Şimdi başlayalım. Temel gerundlar yani ing ve infinitive. To artı verb. Gerund fiilin ing hali. Yani ing hali ve cümlenin içinde isim gibi davranıyor. Reading, swimming. Örneğin örnek olarak I enjoy reading. Kitap okumaktan hoşlanırım. Kitap okumaktan hoşlanırım. Reading dediğimiz zaman isimleştiriyoruz. Swimming, yüz, o yüzme eylemini isimleştiriyoruz. Infinitive'de to artı fiil, to read, to swim. Genelde amaç, niyet, karar ve plan gösterir. I decided to read. Okumaya karar verdim. Şimdi benim burada bir tane sorum var. Mesela ee, o da şu. To artı fiil. Tamam. Bunu plan yaparken falan filan tamam kullanıyoruz. Peki iki fiil mesela decide fiil, read fiil, araya to koyacaksın. Bunu Cenk Hoca söylemişti. Ya da fiil eğer iki fiil yan yana geliyorsa diğerini ing yapacaksın demişti. Galiba bana temel gerund ve infinitive konularını <laughs> bu şekilde anlatmış. Ben her seferinde mesela bunu kullanıyordum. Acaba onun anlattığı şeyle bu aynı şey mi? Yani bu kadar mı hani? Sadece böyle yapacaksın mesela ismi. Yoksa bu bir kalıp mı? To read, to swim. Bir de şöyle mesela son e, bu Kayme'nin kursuna gittiğimde hoca dedi ki swim mesela yüzmek diyoruz ya, Türkçedeki mek, yapmak anlamındaki mek, onu to ile veririz dedi. Ne zaman mesela translate'e yazdığın zaman, translator'la yazdığın zaman to ile verir fiili dedi. To swim der, yüzmek der dedi. Şimdi Evet, o da böyle bir bilgi vermişti. Bilemedim. Yani şu bir konu anlatımı dinlesem hani çalıştığımda e, daha ha tamam bu böyleymiş diyeceğim. Ya da diyeceğim ki Cenk Hoca kısaca bana anlatmış geçmiş diyeceğim. Bilemiyorum. Hangi fiiller hangi formu ister? Kısa ve pratik listeler yapmış. Şimdi kim kim, kim ne istiyor? Genelde ing alan bazı fiiller varmış. Onlar bunlar: enjoy, mind, avoid, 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 finish, suggest, recommend. Burada sıralamış. She suggested, suggested going to the cinema. Genelde ing alanlar. Going. İşte mesela bu niye ing aldı? Şöyle iki fiil yan yana geldiği için mi? To infinitive isteyen fiiller. To infinitive. Decide, want, decided to. To move. Acaba mesela şöyle bir ayrıntı vardı, hocam bana anlatmadı. Ee, yani Cenk, Cenk Hoca. Mesela move kullanırken, şey decide kullanırken decided moving deme. Decided move, decided to move de. Ya da decided, acaba işte biraz aklım karışık. Sizin de kafanızı karıştırmak istemiyorum. Ama bu sorular önemli sorular bence. Yani yanıtlandığı zaman aklımdaki soru işaretleri bitmiş olacak. Hem ing hem de to alan fiilleri koymuş buraya. Stop, remember, forget, try, forget, try, regret, mean. Bunlar kritik. Aşağı, şey, aşağıda ayrıntıları var. Önemli istisnalar, diğer yapılar. Bir de şunlar var. Be used to, get used to, look forward to. Bunlardan sonra ing gelir. Çünkü to burada preposition demiş. I'm used to getting up, getting up early. I look forward, forward to meeting you. Used to geçmiş alışkanlık. Used to artı bare infinitive. To yok. I used to smoke. Valla ben bunu şeye yapıştırayım, yani videonun altına yapıştırayım. Hani biliyorsanız, tekrar etmek istiyorsanız buradan edin. Ama ben aklım çok karışık yani bu konuda. Bakacağız. To her zaman, her zaman infinitive göstermeyebilir.
Look forward to, be used to, to preposition olduğu için ing ister. Help hem help, do hem help to do alabilir. She helped me to carry the box. Prefer, I prefer reading. Bu genel. I prefer to read at night. Alışkanlık, tercih bağlamı. Burada da bir şey oluşturdu. Bunu dediğim gibi videonun altına yapıştırayım ve eğer tekrar bakmak isterseniz, kendiniz yapmak isterseniz buyurunuz efendim. Yapınız. <laughs> Ben geçeceğim. Direkt bunu da geçeceğim. Yani genel anlamda bir şey oluştu mu? Hani mesela önceki konular kadar oluşmadı ama aklımda soru işaretleri var. Bunları da derinlemesine çalıştığımda çözeceğimi düşünüyorum açıkçası. Şimdi yarına birazcık bakalım istiyorum. Yarın ne varmış? Advanced, Advanced Sentence Structures. Structure dokunmaz herhalde. Participial clauses. Participial, participial. Inversion, inversion for emphasis. Burası gerçekten advanced galiba. Çünkü bilmediğim şeyler bunlar. Bunu ne yapacağım? Bunu alacağım yarın. Güzelce diyeceğim ki ChatGPT'ye bunu bir bana anlat. Bakalım neler anlatacak. Ee, bunu da yine Quizlet'ten çalışacağım. Videosu da var zaten. Siz de isterseniz bakabilirsiniz. Mesela sustainable city. Sustainable neydi? Sürdürülebilirlikti, değil mi? Sürdürebilir, sürdürülebilir şehir. Bu kentleşme demek. Urbanization. Şu infrastructure. Onu bilmiyorum. Ona bakarız. Urban planning. Urban neydi? Kent. Kent, şehir planlama galiba. Transportation system. Ee, taşıma sistemi sanırım. Public transport. Ee, halk halk taşıma halkı taşıyan ulaşım şeyi. Bu otobüs gibi galiba. Housing. Housing ne? House ev. Sanki isimleştirmiş gibi şeyi. Fiili. Emin olamadım. Bu şekilde yarınki kelimelerime de güzelce çalışırım. Commuting. Com, hayır, community değil. Committing. Committing. Bilmiyorum. Traffic management. Ee, trafik yönetimi. Smart city, akıllı city. Şu ne kadar zor görünen bir şey. Stroll.
Yok. S, s, sprawl, sprawl, zoning. Acaba böyle mi okunuyor? Architecture, architecture. E, mimarlık demekti galiba ya da mimari. Bak mesela içinde bildiğim ya da tam doğru tahmin ettiğimi düşündüğüm kelimeler var. Bakalım yarın nasıl olacak? Yine on bin değil beş bin at-, atmayı hedefliyorum aynı şekilde. üç buçuk litre su ve beslenme, kardeşim burada olduğu için muhtemelen yine akşam yemeği kaçar diye düşünüyorum. Suyu ama mesela bugün içemedim tam. O yüzden bence bunu böyle değil şöyle yapmalıyım. Çünkü tamamlamadım yani. Yarın daha güzel içerim diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ee, hastalanmayın. <laughs> Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın. Bye bye. Bugün de bitti. Bugün de bitti. Şu iki gün de bitecek ve inşallah güzel bir şekilde devam et, etmeye devam edeceğiz. Güzel bir şekilde devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Bye bye.